Yapıyoruz. Bu şu anda beynin içindeki elektrot. Evet, böyle. Güzel.
Şöyle biraz dönebilirsek, birazcık şu tarafa. Aha. Hı? Hı.
Evet. Allah sağlık versin teyze.
Tabii tabii, evet, evet.
Aslında her iki hastamıza da yaptığımız uygulama beyin pili ameliyatı. E, ameliyat aynı ama farklı nedenlerle uyguladığımız bir ameliyat. Müge Hanım'ın hastalığı boyunla ilgili bir e, kontrolsüz boyun hareketleri olan distoni dediğimiz bir hastalıktı. Onun için gene bu beyin pili uygulamasını yapmayı planlamıştık ve yaptık. E, hocamızın hastalığı ise Parkinson'du. Gene onun için de aynı şekilde beyin pili ameliyatı yaptık. Farklı hastalıklara aynı ameliyatı yapıyor gibi görünüyoruz ama her hastalık için beynin farklı bölgesine elektrot yerleştiriyoruz. Distoni hastalığı için beynin başka bir yerine, Parkinson hastalığı için daha farklı bir yerine, daha birçok adını sayacağımız hastalık var. Onlar için de değişik beyin bölgelerine elektrot yerleştirerek aynı mantıkla e, var olan rahatsızlıkları kontrol altına almaya çalışıyoruz. Zaten Antalya'da çok uzun süredir bu ameliyatları uyguluyoruz. E, çok sayıda hastamız var. Antalya'dan, Antalya dışından, yurt dışından. E, bizim her iki hastamızın bizim için de hani ilginç, sevindirici ya da değişik yanı öğretmen ve öğrencisi aynı anda tesadüfen aynı güne konseye katılıp arka arkaya günlerde aynı ameliyatı olup farklı hastalıklar ama aynı ameliyatı olmaları bizim için de ilginç, güzel bir e, deneyim oldu. Her ikisinin sonuçlarının da çok iyi olması bizi de sevindirdi. Biraz daha sürecimiz var ama daha henüz birinci ayda olmalarına rağmen çok belirgin düzelmeler var her iki hastamızda da. Önümüzdeki zaman dilimlerinde gene bu beyin pillerinde çeşitli ayarlamalar yapıyoruz. Bu ayarlamalarla daha da iyi olacağını düşünüyorum.
Yaklaşık altı yedi yıldır boynum şu şekilde sola hiç, yani sağa dönmüyordu.
O şekilde başladı ama ilk başladığı zaman ben önemsemedim. Böyle hafif hafif sola doğru dönüyordu. Hiç önemsemiyordum. Ailem fark etti. Ee, birkaç yıl sonra e, tamamen şiddetlenmeye başladı. Çok doktorlara gittim. Her bölüme gittim neredeyse. Fizik tedaviler gördüm. E, bu ameliyatta tesadüfen internette araştırarak gördüm.